Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle arkadaşlar eski bir map oynayacağız. Parkour Spiral adlı. Karşıda başlıyor herhalde. O zaman hadi başlayalım. Bu arada arkadaşlar e, son videodaki destekleriniz için cidden çok teşekkür ederim. Kanalımız gitgide büyümeye başladı. Bu yüzden çok teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmasanız da çok sevinirim. O zaman hadi başlayalım. Time ver. Bakalım ne kadar sürede bitireceğim. Ben bunu bayağı hızlı bitirmeye çalışacağım. Ki hızlı bitirsem de büyük ihtimalle bir on bir dakika olur. Yani on bir dakikadan fazla olur ya. Bu map bayağı büyük map. Bunun eski sürümleri vardı. Herhalde her Minecraft sürümü çıktığında yeni sürüm geliyor. Çünkü ben bunları hatırlamıyorum. Değişmiş gibi. Bunu burada isterseniz eski sürümünü de oynarım. Yani bir sekizdeki sürümünü de oynarım. O da güzeldi o map. Yani farklı değil mi yani? Aynı, aynı değiller gibi. Bir map'i indirirken de bir yirmi dört yazıyor üzerinde. Şöyle gidelim. Yo aynı lan. Bu saman balyasını ben hatırlıyorum. Aynı gibi. Arkadaşlar bu arada ben e, farklı farklı içerikler yapmayı düşünüyorum. E, hala aklımda bir sürü içerik var. Yepyeni serilere başlayıp e, edit olayını da biraz daha düzeltmek istiyorum. Biliyorsunuz ki benim normalde çektiğim videolar biraz editli olurdu. Şu anda çektiğim videolar böyle günlük videolarmış gibi haftada bir kere geliyor. Onu düzelteceğim, merak etmeyin. E, haftada bir kere güzel editli videolar atmaya başlayacağım ama biraz daha alışmam gerekiyor. E, video programım değiştiğim için alışmam gerekiyor. Nasıl edit yapacağım falan. E, kolay aslında. Ben niye salak gibi atlayamadım? Bayağıdır da slime'ı atlamıyorum. Ya öyle arkadaşlar. O yüzden ben niye enayi gibi düşünüyorum? Odaklanmışım şu an parkura odaklanmam lazım. Tamam. Buradan karşıya. Parkur videolarında illa yanında biri olması gerekir yani bence. Tek başıma çekerken şöyle hissediyorum. Yani sessiz kalıyorum genelde. Yani konuşacak bir şey de yok. Öyle geçiyorum sadece mesela. Garip geliyor. Bu arada arkadaşlar yayınlara başlamak istiyorum ama maalesef internetim kötü olduğu için yayın yapamıyorum. Zaten normalde de gidip bir online oyun oynayamıyorum arkadaşlar. İnternet biraz baya kötü. Biraz değil, baya kötü. Aslında Minecraft da çekebilirim. Son oyuncuda bayağıdır oynamıyoruz Bedwars falan. Onları da oynayabilirim. Eğlenceliydi. Ben gene niye koşarak atladım buraya? Nasıl çıkacağım? Buradan girdik mi de evet, doğru. Lan. Lan. Ben gene atlayamadım ya. Yanayım bari. Şöyle tam ucuna atlayacağım. Hayır. Ya, ya speed'i yani atlarken bu arada slime'a ve speed'i kesmeniz gerekiyor. İlkinde yapıyorum ama ikincisi zıplatmıyor ya. Tamam. Şimdi ah oldu. Hemen şuraları geçelim. Map cidden güzel ya. Bayağıdır da parkur yapmıyorum abi. Özlem. <laughs> Ya <laughs> olmadı. Burada Hello Neighbor serisi bayağı sevildi. Ben Hello Neighbor oynamayı bayağı seviyorum. Özellikle Alpha'yı çok oynamıştım, Alpha dörtü. Eğlenceli bir oyun ama çok bug'lı.
Tamam. Bu altı nereye gidiyor? Anladım nereye gittiğini. Rahat, relax. Bu arada Left dört Dead iki gibi oyunlar çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Yani çekmeyi düşünüyorum ama böyle haritalar oynay- oynamayı düşünüyorum. Hikayelerini değil de e, eğlenceli olabilirdi. Lan nasıl aşağı düştüm ya? Şöyle koşalım. Bayağı kaldım ya. dört yüz doksan beş saniye. Bayağı ezbere biliyormuş gibi ilerliyorum ama hiç de bilmiyorum yani böyle. Bu parkur şey gibi biraz. Yani nasıl denir? Yani giriyorsun işte otomatik yapıyor musun gibi. Eğlenceli bir parkur yani. Böyle bakmıyorsun etrafına nerede kaldık diye. İleride gene olabilir ama öyle şeyler. Düştüm. Dur. Bak speed aldım. Pat pat. Pat. Tam atlayamadım. Şuraya keşke gitseydim. Oha bu ne ya? Tamam atlayalım. Pat pat pat. Pat. Lan dur. <laughs> Köşesine atladım merdiveni. Çatı atlayamadım. Burada ne yapacağız? Eve girmek gerekiyor. Eve girmek gerekmiyor. Ben buradan nasıl çıkacağım? Yatayım mı yatağa? Olmuyor. Nereden çıkacağım lan? Ha tamam. Arkadaşlar burada aklınıza hikaye oyunu varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Benim aklıma çok hikaye oyunları gelmiyor. Evet yanlış atlamışım ben de. Koşturdum oradan. Evet kapıdan içeri girdik. Koş. Buradan mı atlayacağız? Bam bam bam. Baba bam. Among Us mu oynasak acaba? Among Us tek kişilik oynanmıyor mu? <laughs> Sorun oldu. Şöyle. Bam. Kapı aç. Ne var burada? Hiçbir şey. Kapı aç. Buradan gidelim. Şöyle. Atlayamadım nasıl ya? Buraya karşı atladı ama yok. Atlanmaz. Ben de böyle bir parkur map yapıp oynamak istiyorum yani. Güzel olur. La burası fake değil mi? Ya. Evet burası fake. Hatırladım burayı. Allah. Nasıl girdim ya? Bir gün kendi map'imi yapacağım. Bir dakika bir dakika. <laughs> Tekrar girelim oraya. Tamam. Burada şimdi ne var? Buradan gene yukarıya. Ne kadar kaldı acaba? Bu iki bölümlük olmaz herhalde. Tek bölümde parkuru bitiririz. Çünkü parkur videoları kısa sürmesi lazım. Ben gene kaldım ya. Ben ne yapacağım? Buradan açacağım tamam. Atla. Aa, burası şey. Lan. Hayır. Koş. Atla. <laughs> Geçtim. Buradan çıkmazda geldik. Evet, mükemmel. Şuradan çıkacağız. Bom bom bom. Burası nere? Böyle garip yer. Rengarenk bir yere geldik. Bunlar önceden betondu sanki, ben öyle hatırlıyorum. Aa, bal. Şu an C T R L var ya, o serçe parmağım şu anda yok. Hadi çıktık. Checkpoint'imizi aldık. Koşuyoruz. Aa, portal. Ne kadar kaldı bakalım mı bir? F beşten bir bakalım şuraya ya. Buraya bakalım. Oo, bayağı az kalmış ha. Bayağı hızlı bitirdik. Bir sohbet videosu dedim ama aklıma çok sohbet edecek bir şey de gelmedi. Çünkü daha yeni yeni toparlıyorum kanalı yani. Çok da konuşacak aklımda bir şey yok. Video fikirlerim var elbet. Video fikirleri var elbet. <laughs> Kafamda duruyor herhalde yani. Merak etmeyin, hiçbiri yok olmadı. Hepsini sırayla çekeceğim. Her hafta yayınlayacağım kanalda. Shorts videolarına devam, devam etmeyi düşünüyorum. Ama nasıl yani ne tür bir shorts video çekeceğim onu bilmiyorum yani. Evet, sandıkta ne var? Chest is locked. Neyse, biz şimdi nasıl çıkacağız? Bak. Buraya nasıl çıkacağız? Şu eski parkurdan atlayamayız. Ha, buradan atlıyorum şuradan, tamam. Sonra fake'i koyuyor bir kalıyorsun öyle. Bir daha başla. Ama ben bir daha fake yemeyeceğim, inanıyorum. Şöyle çıkalım. Nereye çıkacağım ben? Şuradan çıkarım herhalde. Evet. Buradan karşı. Aa, map bitti. Map bitti. Evet, bitti. Ama burada elmas blok olması gerekiyor. Elitra falan verecek. Ha, verdi. Oynadığınız için teşekkürler. Yay. Havai fişekleri. Elitra yok mu? Hocam elitra nerede? Elitra vermiyor mu lan? Ne diyor? on dokuz dakika elli üç saniye olmuş. Bana A rankı vermiş. Helal. Helal olsun bana. Ne diyeyim? Güzel. Ama elitra veriyorlardı galiba. Evet, elitra şurada. Hadi elitra'yla gidelim. Havai fişek var mı hocam? Var. Wow. Çok iyi ya. Bayağı iyi. Güzel mi? Videoda biraz sessizdim. Kusura bakmayın çünkü konuşacak çok aklımda bir şey yok. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdi kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.